Herkese merhaba. Bugün yine birlikte makyaj yapacağız. Görmüş olduğunuz üzere ben makyajsızım, her zaman olduğu gibi yeni bir takım ürünler var. Burada birlikte denemek istiyorum sizinle. Çok heyecanlıyım ve hiç uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum ve geçiyorum. Evet, başlamadan önce şimdi ben size ne kullanacağımı bir göstereyim. Ondan sonra tekrar devam edelim. Daha doğrusu başlayalım. Şimdi şöyle bir maskara kullanacağım. DEBBY isimli bir markanın, Watsons'larda satılan bir marka bildiğiniz üzere. Onun sonrasında pastelin bu yeni versiyon krem allıklarından bir tane kullanacağız. kırk dokuz numara. Onun sonrasında bir palet kullanacağım. İstek olarak gelmişti ve yine istek olarak gelmişti bu da. Onun sonrasında bir göz kalemi ve bir de dudak kalemi kullanacağız. O zaman başlıyoruz. Şimdi ben birazcık böyle anlaşmakta zorlandığım bir fondöten kullanacağım için öncesinde bir baz kullanacağım. Like'ın C vitaminli bazını kullanacağım. En çok sevdiğim bazlarımdan bir tanesi. O kullanamadığım, anlaşamadığım fondöteni de bununla çok rahat bir şekilde kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Şimdi nasıl yapsak? Elime mi alsam? Elime alam... Tamam, peki. Şuradan şöyle atacağım. Ay! Ya elime alacağım. Elime alacağım. Aynen. Şöyle biraz elime alacağım. Öyle daha rahat ediyorum ben. Sonra şöyle bütün cildimden geçeceğim. Evet. Bazımızı uyguladık şu şekilde. İyice yedirdik bakalım. Birazcık daha kendi kendine bir çekmesini bekleyelim. Ondan sonra fondötenimizi kullanacağız. Bu arada iki baş tırnağım birden kırıldı. Ne güzel de süslemiştim tırnaklarımı. Hmm, yapacak bir şey yok. Neyse, bunlar bizimle. Önemli olan o. Güzel. Bunlar da yerine gelecektir. Çok dipten kırıldığı için de kesmek durumunda kaldım. Şu bir kurusun, geliyorum. Evet, tamamdır. Şimdi e, bazımız kurudu. Bir tıkçık böyle kendini çekti. Fondötene geçeceğiz. Hiç e, anlaşamadığım, gerçekten anlaşmakta çok zorlandığım bir fondöten var. Revolution'ın hmm, Conceal and Define fondöteni. Bendeki F bir rengi, F bir rengi. Ama bu bazla ben bu fondöteni kurtardım ve gayet iyi anlaşıyoruz. Çok mutluyuz, memnunuz, e, seviyoruz birbirimizi artık bence. Şöyle uygulayacağım hemen. Şuralara geçeyim. Şöyle bırakayım. Savaş boyalarımızı şöyle bir güzel sürelim. Olmuştur bence. Hemen şimdi fondötenimizi dağıtalım. Ne kullanıyorum? Ee, Nivell'in bir fondöten fırçası değil, süngerini kullanıyorum. Gayet memnunum, bakın. Hiç dayak yemiyorsunuz. Yumuşacık, çok güzel. Hem de bayağı da iyi dağıtıyor. O yüzden bu süngerleri sevdim. Ben de bunun e, bir açık pembesi, bir de koyu pembesi var. Bu yani. Çok memnunum. Bayağı da iyi bir fiyata almıştım. Bence kullanılır, alınır yani bu.
Tamamdır. Fondöteni tamamladık. Şimdi kapatıcıyla devam edeceğim. Instant Anti-Age Eraser kullanacağım. Maybelline'in yine en çok sevdiklerimden bir tanesi. Çok az kaldı. Gerçekten üzülüyorum. Önce göz içlerimden sonra da göz altlarımdan geçiyorum. Anında değişiyor insan ya. Süper. Kapatıcılar aslında iyi şeyler. Gerçekten öyle. Ben normalde çok kapatıcı insanı değilim ama oluyorum galiba. Tamamız. Fondötenimiz tamam. Kapatıcımız tamam. Bu arada fondöten gerçekten çok güzel duruyor. Şu baz var ya, bu baz tutamadım. Şu baz gerçekten çok güzel bir baz. Kupkuru fondötenleriniz varsa ve cildinizde pul pul duruyorsa bu bazı kullanabilirsiniz. Hatta bunun bir de nemlendirici versiyonu var. Onu da kullanabilirsiniz. Çok güzel. Şimdi pudralayacağım cildimi. Bir pudra geçeyim istiyorum. Real Techniques dört yüz numaralı fırçayla uygulayacağım. Hemen şöyle ne kullanacağım onu da söyleyeyim. Gerçi zaten e, videonun altında bulacaksınız hepsini her zaman olduğu gibi. Banana Chocolate isimli bu Lovely'nin pudrasını kullanacağım. Hemen şöyle biraz alacağım. T bölgesinden daha çok geçeceğim derken ben bütün yüzümden geçerim genelde. Duramıyorum. Kendimi durduramıyorum. Çok acele ettim. Cildimi pudraladım. Ne yapacaktım? Krem bir allık kullanacaktım. Ama boş verin. Ben bildiğim sıradan devam edeceğim. Allah gelince tekrar onu da kullanacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi kaşlarla devam edeceğim. Evet, kaş ürünüm nerede benim? Tamamdır, buldum geldim. Şimdi her zaman kullandığım kaş ürünü kullanacağım yine. Pastel'in Profession sıfır üç numaralı e, kop koyu kaş ürününü kullanacağız. Çünkü neden kullanmayalım? Alıştık ona artık zaten. Hemen şöyle buradan yaptığıma inanamıyorum ama yapıyorum gerçekten. Yok, ben yakın aynamı alayım değil mi? Bence de. Şöyle bir küçücük buradan geçiyorum. Çabuk çabuk kaşları halledelim ve diğer işlerimize bakalım bence. Kaşlarla işimizi bitirdiğimize göre ben şimdi diyorum ki bu yüzü de bir aradan çıkaralım. Yani işte bronzerını ve aydınlatıcısını da uygulayalım. Ondan sonra da yeni ürünlere artık geçelim diye düşünüyorum. Şimdi Adore isimli bir e, koleksiyonu vardı biliyorsunuz ki Beaulis'in. Ben bu koleksiyonun bu ürününü özellikle çok sevdim. Paleti çok sevmedim. Paletle ilgili de bir video çekmiştik, bunlarla ilgili daha doğrusu. Paleti çok sevmedim çünkü e, istediğim değildi. Daha böyle pembemsili bir rengi vardı. Ben onu istiyordum. Hiçbir yerde bulamayınca, ben koleksiyona biraz geç de kalınca diğer rengini almak durumunda kalmıştım. O da e, yani çok böyle işte günlük renklerdi. Çok bana uyan tarzda renkler değildi. Onu çok sevmiyorum. Aslında çok güzel bir palet ama bu gerçekten çok sevdiğim bir e, palet oldu, öyle söyleyeyim. Hemen şöyle bronzerımızı uygulayalım hafif hafif. Çok bir şey yapmayacağım bugün yine. Hemen şöyle bir tıkçık da burnumdan geçiyorum. Tonu gerçekten çok güzel bunun ya. Hem bronzer hem kontür çok güzel oluyor. Ama işte koleksiyon maalesef. Bronzerla da işimiz bitti. Bugün birazcık daha hafif olsun istedim. Daha böyle hafif tutayım istedim bronzer'ı. Yani yok gibi görünüyor ama olsun. Bugün böyle olsun bakalım. Şimdi yine aynı paletten e, şuradaki aydınlatıcıyı uygulayacağım ki gerçekten de çok güzel bir aydınlatıcı bu. Bayılıyorum. Bayağı seviyorum. Şöyle birazcık buraya uyguluyorum. Kaşımın altına da geliyorum. Şuradan da hemen geçiyorum. Cildimizi bir tıkçık hazırladığımıza göre şimdi yeni ürünlere geçebiliriz. Allıkla başlayacağım önce. kırk dokuz numaralı pastelin cream blushlarından olan kırk dokuz numaralı rengi. Cümleyi topladım bence. Şimdi hemen şöyle bir açıyorum ve size göstermeye çalışıyorum. Şu tarz bir renge sahip. Şimdi hemen şöyle bir alıyorum ve elimin üstünde size rengi göstermeye çalışacağım. Ama tam olarak bir kiremit rengi olduğunu düşünmüyorum. Renk anlatamıyorum belki ama biraz biliyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tarz bir rengi var. Evet, kiremitlik de var içinde ama tam olarak bir kiremit rengi değil. Çünkü içinde böyle pembemsilik de var bunun. Nasıl diyeyim ya? Nasıl anla? Kahve bordo mu diyeyim? Kiremit bordo mu diyeyim? Bir pembelik bir şey var ama böyle bir bordomsuluk, böyle bir var yani. Bence var. Söyleyemiyorum ama bence var. Dağıtalım mı? Hadi bir de dağıtalım. Bakalım nasıl görünecekmiş. Yani bakar mısınız? Evet, kesinlikle var. Kesinlikle bir böyle kırmızılık, bir böyle pembelik, bir böyle hmm, ne derler ona, bordomsuluk var bu allığın içinde. Pembe duracak bu. Bence pembe duracak. Bakalım. Bu arada yapısı diğerlerine göre evet çok daha yumuşak. Bilmiyorum, bakalım göreceğiz. Fırçayla uygulayacağım. Hemen şöyle alacağım. Elimin üstünde yumuşatacağım tabii ki. Direkt öyle uygulayamam ben çünkü. Fırçama bir tıkçık alıyorum. Şöyle elimin üstünde zaten olduğu için yumuşatıyorum. Güzel ama rengi galiba. Korkuyorum biraz ve uyguluyorum bakalım. Aa, iyi, oo, güzel. Çok az oldu ama biraz daha alalım. Hmm. Bu arada bunun içinde bir ışıltı mışıltı bir şey yok. Hemen bundan da geçiyorum. Uygulaması da kolay. Öyle vıcık vıcık Ee, bir his alıyorsunuz bunlardan. Diğerleri gibi değil bunlar ama uygularken öyle bir şey yok ve <laughs> çok tatlı. Çok oldu ama kesinlikle bölmeyeceğim. Daha doğrusu açmayacağım. Videolarda çok belli olmuyor zaten. Evet, saçlarım gerçekten bozuldu. Artık salıyorlar yani. Onlar da salmış vaziyette. Onların da hiçbir şey umurunda değil. <laughs> Aynı bana benziyorlar normal olarak. Şimdi görmüş olduğunuz üzere tatlı tatlı böyle canlı sağlıklı yanaklarımız var. Biraz kahve, biraz pembe, biraz bordomsuya yakında bir karışım var bence bu allığın içinde ve çok güzel göründüğünü söyleyebilirim. Şimdi normal şartlarda beni şartlarda ben bu kadar allık kullandığım zaman e, imdat beni kurtarın şeklinde bir çığlık atmam gerekiyor ama bugün yapmayacağım. Bayağı allık allık gezeceğim bugün. Aynen öyle. Şimdi allıkla işimiz bittiğine göre ne yapıyorum biliyor musunuz? Gözlere geçiyorum ve gözlerde bugün şöyle bir palet kullanıyoruz zaten başta göstermiş olduğum gibi. L A Colors'ın Lemon Drop ya da Drop isimli bir e, paleti var. Görmüş olduğunuz üzere dokuzlu bir far paleti bu. Bir swatchlayalım, ondan sonra da makyaja başlayalım. Şöyle bir tane bir swatchlayayım. Ben de ilk defa sizinle birlikte görüyorum. Mat bir renk için ve sarı mat bir renk için hiç fena görünmüyor diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Topaklandı mı bu? Biraz topaklanıyor. Topaklanır gibi tozutuyor. Şöyle hemen. Bunun rengi ne kadar güzelmiş. Bu sarıyı ben çok seviyorum işte. Bu ne sarısı bu? Çok güzel bir renk çünkü. Hemen şöyle bunu da bir uygulayalım. Ah, çok güzelmiş şu. Şuna bayıldım. Görüyor musunuz güzelliğini? Bayağı iyiymiş. Uh. Hemen şuraya devam ediyorum. Bu arada matları gayet e, rengini bence veriyor sarı bir palete göre ve daha koyuya gittikçe daha da güzel veriyor renklerini. Şimdi üç tane rengimiz daha kaldı. Buraya sığdıracağım. Bence sığar çünkü. Hemen onları da bir alayım ve devam edelim sonra. Hemen son üçü de şuraya bir alıyorum ve gerçekten yumuşacıklar. Bakar mısınız pigmente? Uuu. Bu da en son rengimiz. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Hatta şöyle tutayım, daha rahat görürsünüz. Bayağı sararacağız yani. Sapsarı bir palet bu ama renkler güzelmiş. Matlar da bence çok iyi. Tabii gözde ne yapacak onu bilmiyorum ama şurada baktığımda matları da çok iyi. Elime bakın. Işıltıları da çok iyiye benziyor. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Bu arada benim paletim Durun şunu yapayım, şıngırdamasın bilekliğim. Duyuyor musunuz? İçeride bir şeyler sallanıyor. Ne sallandığını da anlamış değilim. Gerçekten bilemedim. Şimdi hmm, neyle başlayalım? Gerçekten neyle başlayalım bu arada? Şimdi önce ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradaki şu görmüş olduğunuz rengi bir alacağım. Birazcık onu böyle alıyorum. O böyle tatlımsı bir kahve tonu. Aldım ve göz kapağıma ama çok yukarı çıkmayacak şekilde uygulayacağım. Hani her zaman böyle katlanmaya kadar çıkarım ya ben. Bugün öyle yapmayacağım. Yani bunu öyle yapmayacağım, öyle söyleyeyim. Bu arada şunu söyleyeceğim. Çok iyi dağılacak, çok iyi karışacak gibi bir his var içimde. Benim aynam nerede? Buna da hemen aynısını yapacağım. Sadece olduğu yerde böyle karıştırır gibi yapacağım ve gerçekten de hem oturması hem e, dağılması çok güzel şu an bence. Ve pigmenti de çok iyi. Evet, bu kadarcık benim için yeterli şu an için. Şimdi ne yapacağım? Şimdi tekrar bir başka fırça alayım. Öyle yapalım. Ee, şunu hangini kullansak ya? Karar veremedim. Şuradan bakacağım şimdi. Şuradaki sarıyı alacağım. Buna karar verdim. Aynen öyle. Şu sarıyı alacağım şimdi bir tıkçık. Şöyle fırçama. Oo, tozutuyor tabii ki. Hmm, bunu da şimdi her zamanki katlanma bölgesine uygulayacağım. Sarının pigmenti gayet iyi. Sarı rengi bu kadar pigmentli yapmak çok kolay olmuyor biliyorsunuz her zaman ama bu bayağı iyiymiş. Çok güzelmiş. Bugün nasıl olacağız bilmiyorum çünkü bir de mavi kalem <laughs> kullanacağım. Abartacağız bugün. Şimdi ortaya, gözümün tam ortasına bir renk uygulamayı düşünüyorum ve ortadaki sarıyı kullanmak istedim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çünkü iç köşelere bunu geçeyim diyorum. Bilmiyorum, bakacağım ama şununla bir başlayacağım. Hemen şöyle fırçamı alıyorum. Bir tıkçık ıslatıyorum. Ve gözümün ortasına bunu oo, oo, <laughs> yapıştırıyorum. Görüyor musunuz? Wow, bu ne? Bunu da yapayım ya. Heyecanlandım. <laughs> Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bu ne? Bakar mısınız? Çok beğendim. Evet, şu an böyle görünüyoruz. <laughs> Bence gayet güzel görünüyoruz ve sarı ıslatınca çok iyi. Islatmadan da iyi. Şurada olması lazım. Ama ıslatınca bayağı iyi oldu. Şimdi başka bir fırça. Hemen başka bir fırça. Şu bayıldığım rengi almazsam olmaz. Bunu mutlaka kullanacağım bugün. Gözümün iç köşesine geçeceğim. Ve bu diğer sarının üstüne çıkaracağım. Hemen buna da aynısını.
Şimdi biraz aydınlatıcımdan alacağım ve kaş altlarıma bir de göz pınarlarıma aydınlatıcı uygulayacağım. Çünkü orada bu açık rengi uygulasam çok birbirine girecek. O yüzden daha e, sakin tutalım oraları diye düşünüyorum. Ton olarak sakin tutalım. Yoksa parlasın yani, parlamayı severiz. Evet, şimdi ben bu fırçaları size söyledim mi? Söyledim mi hatırlamıyorum. Tekrar bir söyleyeyim, ondan sonra <laughs> devam edeceğim. Çünkü hep unutuyorum söylemeyi. Şimdi bu kullandığım Diamond serisinin, e, Eclipse'in Diamond serisinin bir fırçasıydı. Bu Real Techniques'in hmm, Multitask Cheek Brush'ı. Bu da Real Techniques dört yüz numara. Bu Eclipse'in bir hmm, kalem fırçamsı bir şeyi. Yine bu da Eclipse'in bu dörtlü fırça setinden çıkan. Bu da Diamond serisinin Eclipse'in. Eclipse'in Bamboo olarak geçen serisinin galiba. Eclipse bu işi gerçekten iyi yapıyor. Ben uzun zamandır Eclipse fırçaları kullanıyorum ve çok memnunum, öyle söyleyeyim. Bu da Dirty Works denen bir markanın bir fırçası elimdeki. Ee, çift taraflı bir fırça görmüş olduğunuz üzere. Şimdi fırçalardan da bahsettiğime göre makyajı artık tamamlamaya doğru gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi şurada görmüş olduğunuz en koyu rengi alacağım ve dış köşelerden geçeceğim. Şöyle. Evet, makyajımız bu kadar. Göz makyajımız bu kadar bence. Yani üstler bu kadar. Şimdi altlara geçeceğim. Altlarda da şöyle bir mavi kalem kullanacağım. Artık ne olacak bilmiyorum gerçekten. Hmm, Extreme Tattoo kalemleri var biliyorsunuz ki. Flormar'ın çok güzeller. Yani ben siyahını kullanıyorum ve bayılıyorum. Sizin önerinizle almıştım. Sonra gittim bir de tabii ki de maviyi aldım. Şimdi maviyi de alt taraflara bir geçelim bakalım nasıl olacakmış. Bu arada maviyi size elimde göstermedim. Mavi görünce ben <laughs> çok heyecanlandım çünkü. Nereye? Şuraya uygulayayım değil mi? Aynen. Şöyle göstermeye çalışayım. Yakınlaştıracağım zaten. Göstermeye çalışacağım. Yani çok güzel bir rengi var. Gerçekten güzel bir mavi. Bakalım şimdi nasıl duracak? Çok heyecanlıyım. Hemen şöyle ben şuradan sürsem nasıl olur? Gayet iyi olur. Aynen öyle. Böyle bir gözümün içinden geçiyorum. Biraz da bundan geçiyorum. Evet, göz makyajımız tamam. Artık daha fazla bir şey yapmayacağım. Kalemi de biraz dağıtmaya çalıştım ama e, tam olarak dağıldı mı? Dağıldı ama çok hızlı hareket etmeniz lazım. Çünkü çok sık sabitlenen bir kalem. E, görmüş olduğunuz üzere birazdan bakacağız zaten. Şimdi bir maskara deneyeceğim. Yine ilk defa deneyeceğim bir maskara olacak kendisi. Debby isimli bir markanın All in One olarak geçen maskarasını uygulayacağım. Bakalım, çok heyecanlıyım bu maskara için. Fırçası şu şekilde, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Uca doğru bir tıkçık incelen plastik bir fırça. Hadi bakalım uygulayalım o zaman.
Heyecan. Tabii ki ilk uygulama için ıslak bir maskara kendisi. Bakalım ikinci katta ne yapacak? Ve daha sonra ne yapacak bir de. İlk katta böyleyiz görmüş olduğunuz üzere. Maskara ıslak. O yüzden hemen bir şey söylemek istemiyorum. Şundan da bir geçeyim. Gerçekten ıslak bir maskara. Yani e, bu durumda maskara ile ilgili konuşmak çok doğru olmayacak büyük ihtimalle. Biraz kurusun. İkinci katı da geçelim bakalım. Ondan sonra ne olacak bakacağız. Fırçası güzel aslında. Kirpikleri güzel tutuyor. Güzel kavruyor ve güzel boyuyor ama çok ıslak. Artık sona geldik. Şimdi bir de dudaklarımıza bir kalem uygulayalım. Yeni bir kalem kullanacağım. Revolution'ın şoför olarak okunduğunu düşündüğüm bir dudak kalemi var. Hemen onu da nereye? Şuraya uygulayacağım ve size göstermeye çalışacağım. Biraz bence sıcak bir rengi var ama güzel de bir rengi var. Bu makyaja da bence olur. O zaman hadi bakalım uygulayalım. Hemen şöyle uyguluyorum. Evet. Aa, sıcak. Çok yumuşak ve opak. Evet. Dudak kalemimiz pembemsili şeftalimsili bir renk. Güzel bir rengi var. Dudak kalemiyle de işimiz bitti. Şimdi bir gloss kullanalım ve makyajı bitirelim. Glimmer kullanacağım. Revolution'ın olacak diye düşünüyorum bu makyajla. Bence olacak. Bakalım olacak mıymış? Uhuhu. Oldu. Evet, glossumuzu da uyguladığımıza göre makyajımız tamamen bitmiş bulunmakta. Şimdi zaten yakındayız ve bir tıkçık makyajı size göstereyim. Ondan sonra da ürünlerin üstünden bir küçücük geçelim. Sonra da gidelim. Şöyle hemen her zaman olduğu gibi saçma sapan hareketlerle makyajı size gösteriyorum. Görüyorsunuz. Ay tırnaklarım ne güzel oldu. Zaten güzel olsun diye yapmıştım. <laughs> Evet, bu şekilde bir görüntümüz var. Ee, şimdi o zaman ne yapıyoruz? Ürünlerin üstünden bir küçücük geçiyoruz. Evet, dediğim gibi hemen bir küçücük ürünlerin üstünden geçeceğim. Şimdi far paletinden birazcık bahsedecek olursak eğer far paletiyle başlayayım istiyorum. Far paleti görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bir kere daha renkleri göstermeye çalışayım size. Pigmentleri çok güzel, dağılmaları, karışmaları çok güzel, göze oturmaları çok güzel. Renklerini sarı bir palet olmasına rağmen gerçekten çok iyi veriyorlar. Bu paleti çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yalnız bir tek sorunu var paletin. Palet bütün yüzünüze dökülüyor. Işıltılılar ve matlar olmak üzere. Benim yüzüm şu anda sapsarı. O yüzden de makyajı, yani göz makyajını ten makyajından önce yaparsanız çok daha iyi olur. Kalıcılık konusunda bilmiyorum. Bugün bakacağım ona da.
Paleti beğendim. Kısaca bunu söyleyebilirim ve geçiyorum. Hemen diğer bir ürünle şimdi devam edecek olursam Pastel'in Cream Blush'larından kırk dokuz numaralı rengini denedik bugün bildiğiniz üzere. O elimde yok şu anda galiba. Evet yok. Ee, gerçekten güzel bir rengi varmış. Birazcık sıcaklık içeriyor, birazcık kahve içeriyor, birazcık hmm, bordomsu pembemsi de bir renk içeriyor ve şöyle bir görüntü alıyorsunuz. Gayet güzelmiş, yapısı yumuşacık ama sürerken vıcık vıcık hissetmiyorsunuz yüzünüzde. Kalıcılık konusunu bilmiyorum. Şimdilik dağılmasını, karışmasını ve duruşunu çok beğendim. Pigmentleri çok güzel, bayağı iyi. Bir Allah'a göre fazla iyi diyebiliriz. E, ama gayet güzel görünüyormuş. Bunu da çok beğendim ve geçiyorum. Maskarayla devam edeceğim. Şimdi size bir tıkçık da maskaradan bahsedeceğim. Debby'nin All in One isimli bir maskarasını kullandık bugün. Fırçası güzel aslında ve siyahlığı da gayet ve gerçekten çok güzel. Hmm, ama şöyle bir sorun var. Bu maskara çok ıslak. Gerçekten ıpıslak ve kirpiklerime yapışmış durumda ve bir kirpiğim yokmuş gibi görünüyor şu anda. Hala ıslak mı ona bakıyorum. Biraz geç kuruyor bir de. Evet, bir tıkçık hala ıslak diyebilirim. Kuruması geç olduğu için biraz benim canımı sıktı açıkçası. Ee, geç kuruması ve çok aşırı ıslaklığı dışında aslında iyi olabilecek bir maskara. Siyahlığını çok beğendim. Onun dışında bir şeyini beğenemedim. Çünkü yani pek bir şey göremiyorum gözümde şu anda. Yukarı bakayım bir kere daha. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Net olarak beğenmedim demiyorum ee, ama beğendim zaten diyemem şimdilik şu an için. Biraz kurumasını bekleyeceğim. Çok ıslak çünkü gerçekten. Biraz kuruduktan sonra bakalım ne yapacak. O zaman karar vereceğim. Daha sonra ya sevdiklerimde ya sevmediklerimde göreceksiniz kendisini. Ama siyahlık konusunda çok güzelmiş. Onu çok beğendim. Onun dışında geçiyorum. Göz kalemine geliyorum şimdi. Flormar'ın Tattoo kalemlerinden mavi olanını bugün kullandık. Kalem gerçekten güzel bir kalem. Rengi çok güzel. Öncelikle onu söyleyeyim. Şurada görmüş olduğunuz renk. Kalem gayet güzel. Evet. Rengi de çok güzel. Yalnız şöyle bir şey var. Kalem o kadar aşırı çabuk sabitleniyor ki yani davranamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Çok hızlı hareket etmeniz lazım. Yoksa yapışıyor yerine ve çıkmıyor. Hatta hemen bir bakalım şimdi burada da. Bakın. Elimi kazıdım şu an, kazıdım. Gerçekten kazıdım ve gram oynama yok kalemde, öyle söyleyeyim. Çok hızlı hareket etmeniz lazım. Yerine oturduktan sonra asla oynatamazsınız. Ee, onun yanı sıra gözün içinde birdenbire dan diye rengini vermiyor bence. Ben iki kat uyguladım. Ondan sonra rengi aldım ama gayet de güzel görünüyor. Sonra hiçbir yere oynayacağını da düşünmüyorum. Siyahı öyle oluyor çünkü. Sonra buna da bakacağım zaten. Siyahını çok sevmiştim. Bunu da çok sevdim ve geçiyorum. Hemen dudak kaleminden de bir küçücük bahsetmek istiyorum şimdi. Görmüş olduğunuz üzere Şoför isimli rengini uyguladık Revolution'ın ve rengi de şurada görmüş olduğunuz üzere.
Rengi çok güzel aslında. Hani böyle sıcağımsı bir e, tonu var. Birazcık böyle kahvelik, şeftalilik, pembelik hepsinden bir tıkçık da bence içinde var. Günlük olarak kullanmak için çok güzel bir kalem. Bir de bu tarz kalemleri seviyorsanız daha da güzel bir kalem. Hani bu tarz renkleri seviyorsanız diyeyim. Ucu çok yumuşak, opaklığı çok güzel. Oraya buraya ağlayacak mı bilmiyorum. Ona da bakacağım. Kalemi de beğendim açıkçası. Kalemi de kullanırım diye düşünüyorum. Sevdim kalemi, beğendim ve geçiyorum. Evet, makyajımızı yaptığımıza, ürünlerin de üstünden bir küçücük geçtiğimize göre ben artık yavaştan kaçabilirim. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Öptüm. Görüşürüz.